Tatil mi?
He, bir hafta. Abi de diyor ki sizde hep tatil oluyor.
Niye? Evet.
Tatil tatil.
Aa,
Oho. A tier.
gördüm. Salondan indi.
Bu map de güzel saklanır lan.
İyi ki kanlı seçmişim ben.
Ben de. Salondayız.
Berat'la aynı jendeyim.
Şey yap abla. Adam zincir işareti görünce sağ sol yap, ıslar belki.
Zaten onu tutturmak çok zormuş ya.
Aynen. Siz bakmayın benim videoda hepsini takır takır tutturduğuma.
Beni takip ediyor.
<laughs>
Tili de jen.
Ben salonda onu döngüye almaya <laughs> çalışacağım bakalım. Şu an hala beni takip ediyor.
Eri, abi erittik seni la.
Tili tek başına nasıl yapıyor lan? Neredeyse bize yakın yapıyor.
Oha, o ne? Ki ben direkt başladım oyun başından beri. Aa, tanısı mı kullandı acaba?
Muhtemelen. Ben şeye gidiyorum. Kutuya gidiyorum.
Adam hala bende.
Ben de geliyorum.
Kutu nerede lan? Ha.
Bir tane vuracak şimdi bana. Hala bende.
Sen de mi geliyorsun Berat?
Ha.
Mert kutuyu bul da aç.
Daha kutu ne alaka? Ha, ben tamire gidiyorum sandım ya jeneratörü.
Çekil. Oğlum kutu diyorum ya. Ben de diyorum Berat niye benimle geliyor?
Ben jen...
Bana geliyor.
Aa, sana geliyor.
Aynen.
Abla seni şilliğin neredesin?
Salondayım, salondayım.
Geliyor, orada kal, orada kal. Geliyorum, orada kal.
Bir hit yiyeceğim.
Eh. Çok erken yedin lan. Direkt içine mi ışınlandı? Şey sesini ya.
Ta takılmadı Allah belanı.
Açtın mı kutuyu abi?
Açtı.
Açtım açtım.
Ha, tamam.
Süre bak sıfırdan başladı şimdi.
Geliyor bu arada.
Aa bende Efsun Pentomento mu? O zıkkım var.
Allah, o, o şeydir o ya, oyuncak.
Beni adam alıyor. Ha aynen aynen oyuncak.
Açıyorum, açayım mı kutuyu? Açıyorum ben kutuyu.
Kutuyu daha açmana gerek yok.
Alayım mı? Alıyorum.
Bende hala.
Alma ya. Jen yap.
Almak daha iyiydi ya abi, almak daha iyiydi ya.
Aa, burada.
O zaman al. Ben tam bilmiyorum.
Müzik çalıyor arkada ya. Korkutucu müzik çalıyor.
Sizin şey barınız gitti işte ben alınca. Sadece bana atın. Bana geliyor zincir. Bana zincir geliyor abi ya. Açayım mı?
Aç. İşte almaman lazım bence.
Işınlamadı ışınlamadı ışınlamadı Allah'tan abi. Açtım.
İyi süper.
Beni kovalıyor çünkü hala.
E, Efsun'u var abi ya. Efsun yıkım.
Efsun'u var bir de şey de var.
E, sen biliyordun ya abi haritada hangi yerde kırıldığını, kırıldığını, bulunduğunu.
Efsun oyuncağı da var.
Bu haritada.
Ha bu map'te evet evet.
Bakar mısın bir?
<gasps> Pencereden geçti.
Bakacağım şimdi. Narin'in çeyiz attığı yerlerde çıkıyor hemen.
Evet, e- evin içinde falan çıkıyordu herhalde. Görmüştüm o videoyu. İkiniz beraber misiniz?
Evet.
Bak ya.
İkiniz birlikteymişsiniz ya.
Asıl adamdayım ben, asıl adam. Ama o Efsun'u birisi bulması lazım. Hayır.
Oğlum Efsun oyuncakta herkesin kendi perk'ü yok mu?
Oyuncak değil abi, şişe. Şişede var. Bırakınca hareket sarıyor.
Yukarıdaki jen eriyor Mert. Salondaki jen.
Bırakınca yeritenden var.
Şu seni alayım da.
Yok katil burada.
Lan katil burada, katil burada.
Kempliyor mu?
Yukarıdaki jen eriyor.
Bana geldi la katil.
Aşkım seni bir alayım. Sen şunu al kendini hille. Ben şeyine gideyim.
Tamam sen yukarıdakine git.
Ya sen bu kadar zeki olamazsın ya. Sen bu kadar zeki olamazsın ya. Benim perk boşa gidecek, beni kurtarması lazım.
Bana getir diyeceğim.
Allah'ım bilir ne kadar hızlısın sen. Ya cidden düz mü oynadın? Allah seni belanı versin. Ne bitireceksin ya. Aa ben base yedim bu arada.
Ben sana güvence basarım.
Neyse. Bunun base'inde bir saniye. Sen bana güvence baksana direkt abla ya. Alma beni. Değil mi? Al alabilirsen alman daha mantıklı.
Üst kattan basılıyor herhalde.
Şu an tam üstündeyim ama.
Basamadın.
Jenler kapanıyor.
Totemi de kapanmış. Adam totemini buldum ama.
Zalim jaglama.
O şey benim işte benimki. Onu benim kırmam lazım. Ya da Berat'ın.
Girdiysen al bari.
Basmayayım alayım o zaman. Üstten basıldı çünkü. Çık çık.
Oy, vay camper piç. Bizim herif ya, adam trollüyor bizimki ya. Önünde durup fener falan tutuyor. Durduk yere. Abi kutu.
Kutu hemen çıkmaz. Hemen spawnlanmaz.
Çıktı ya abi kutu. Ben mi açayım?
Adam bana geliyor. Palet yok, bir şey yok.
Ben kutuyu al açıyorum o zaman.
Ben ikilendim.
Ya bizim mal kutuyu açsana. Kutuya gelmiş açmıyor ya. İyileştir diyor. Zincir gelirken iyileştiremem ki.
Ya kutu yapsanız şeyi bitireceğim jeni.
Adam burada. Abla kanser oluyor orada. <laughs> Aldım abla, bitir.
Bitiriyorum. <laughs> Anasını of, beni aldı ya direkt.
doksan dokuz ve dokuzda kaldı ya.
Evet ya. Beni direkt jenden aldı.
Tamam, burada bir heal partisi yapalım hızlı.
Lan adam illa.
Çok korktum ya.
Gelir buraya ya. Geliyor buraya. Ana binaya girdi.
Beni, beni iyileşsene abi, bizim adam boşa, beni iyileşsene.
Yukarı çıkıyor.
Perk'üm var ya. O da asım olur zaten. Ablayı şeyde mi alayım abi perk? Saçma olur ama. Geldi geldi geldi.
Mert sen yukarıdaki jene koş. Berat Bey alsın.
Ben kocaman beni kovalıyor şu an.
Geldi ben de. Oo. Direkt önümde kalkarsam beni de görür. Abinin hakkı yok abi, geç.
Lan oğlum. Neyse tamam. Narin'i bizim adamın alması lazım.
O ne yapıyor anlamadık ya. Öf. Bana geliyor herhalde o.
O seni alsın, ben Jen'e oturayım.
Tamam jene otur. Ay, yüzde yetmiş beşe düştü herhalde jen.
Yok yok.
Aynen.
İyi seviyede. Berat'ı hasta etti derken bu jen biter.
Neyse iyi ya, abiden almasam abi ölmüştü.
Aynen.
Beni kempler ya. Tek şansı o.
Geliyor size. Ben Berat'ı almaya gideceğim.
Koş koş. Aa şey var, Nohedi var.
Harbi mi?
Sanırım.
Oyuncaktır ya.
Ha oyuncak o zaman. Ben pembe bir şey görüyorum.
Geldim Berat'a.
Abla da dibinde, abla mısın?
Ya niye şeyi almıyor diğer pembeliği?
Oo.
Beni kovalıyor. Ben öleceğim. Siz kapıları açın.
Killer Shack'in o tarafta. Salona gir.
Salondayım salondayım.
Abla sen ne yapacaksın abla?
Arkasından geçeyim, bir alayım bari.
Sen de ölme ama dikkat et.
Tamam. Salonda
Allah, yanlış kapıya geldim ve kapıyı açamıyorum abi. abi. Seviye max. Abla bir kapıya koş.
Ben öldüm. Size de başarılar.
Sıkıntıdayız abi biz de ya.
Siz kaçın direkt.
Allah'tan kapıyı buldum ben. State derken kaçarız.
Abla bu kapıya geldiğinde bu kapıyı açamazsın, haberin olsun.
Niye?
Abla seviye seviye full. Zincir açtırmaz.
Ya şunu niye hiç asmadı mesela şunu?
La ben yanlış çıktım ya. Burasından anlaşılmıyor ki.
Tamam tamam herkes çıkıyor zaten.
Pislik. Tamam.
Şu bire dört özlemişim ya.
Biz var ya az önce entropiye kadar her maçı kazanıyorduk. Şövalye mi yine? Yok. Biraz maraz.
Ay Blight peşinde benim Blight abi. Geldi abi geldi. Beni peşliyor.
Hemen Jen'e oturalım.
Ben şeydeki neyim? Ortada. Binanın altında.
Abi bu, bu kör gibi oynuyor, tamam.
Tamam ben de şu çocukla beraber bir tane oturdum.
Ya Allah versin.
Ya bu çocuk da kendini kanıtla var. Çok iyi.
Aa mal. Lan gelme yeter. Ha ne yaşıyorsun lan?
Bro. Jen'e gidelim bro. Bıraktı mı seni?
Galiba. İki can bitti oğlum, tabi bırakacak artık. İçinden geçtim resmen.
Bu bize oynayacak da.
Beni hilleyebilen birisi var mı?
Ben binadayım, gel hilliyim.
Geliyor ortaya gel binan.
Tamam.
Ya dur ben alt kata ineyim, alt kat daha güven olur.
Gel.
Ha tamam buradayım gel. Alt kata in de.
Burası bitti zaten, bitirdim gel.
Pis şey istedim ben adamı.
Aa, onu atmasaydım iyiydi ben.
Eşek paletini yedim ya.
Hem de çok kötü yedim.
Nasıl fark ettin abla?
Ekranıma bak.
Yanımda oynuyorum da. <laughs> Bomboş attı.
Ha.
<laughs> Şey paletini.
Kim?
Evet.
Bir şey olmaz ya. Abla gel. Burada var jeneratör.
Ya çocukla aynı yerde sıkıştık ya. O kötü oldu. Yakın mısınız çocuğa?
Ben uzağım.
Narin alıyormuş.
Alam ya. Al alacak mısın sen?
Çocuk bıraktı mı?
Hayır. Çıktıktan.
Ay çocuk gitmedi sandım da.
Bana geldi çocuk, bana geldi.
İyi ona iyi.
Berat onda kendini kanıtla var. Beraber jen yapın.
Tamam. Geldi.
Ben Narin almaya gidiyorum.
Adamı görme işte, bana gel ya. Ben, ben perkümü kullanacağım bizim adam abi, abi.
Tünel atacak. Ha iyi, sende varsa o çok iyi olur. Hemen double
Yani onun için geldim. Ama adam da hep ölüp duruyor ya mal gibi. Perkü de boşuna kullanmak istemiyorum.
Arkadaşlar bakın. Şu tarafta jen var. yüzde kırk. Tam yüzümün bakma.
Adam bana sal, adam bana salın.
Tamam ben de. Katil bende.
Adam bana sal, perküm var. Abla sal abla. Abla.
Berat.
Ne oldu?
Adam götümde Berat.
Tamam ne bileyim, abla oraya gidince salmayacak sandım.
Beni saldı. Size gel.
Bana geliyor çünkü benim tekim açıldı perk kullanım için. Ben kaçıyorum.
Anasını
Abi ben perk sadece bir defa mı kullanabiliyorum?
Bir kere kullanabiliyorsun evet. Ha ben çocuğu buldum.
ee, salak.
Hinleyeceğim.
O devir paleti kim kaldırdı?
Of.
Berat teklemen bitti mi?
Bitti bitti.
Tamam.
Burada şey var. Ağacın yanında. Yanan.
O şey muhtemelen Narin. Ee, tek at.
Ee, bölgeye musallat.
Bölge musulmat herhalde evet.
Uf.
Çok iyisin, çok iyisin.
Evet.
Biraz bize getirdin ama olsun.
Bir uzaklaştım sizden.
Ben de. Katil ben de. Benim jene devam edersiniz. Ama beni kovalamıyor şu an.
O yer nerede info?
Jene vurdu. Narin biliyor.
Gördüm.
Ben ben de buldum, ben de buldum. Şimdi adamın olduğu için alakalı.
Beni bıraktı.
Abi gel, buradayım abi. Geleyim seni gel.
Öleceğim bu sefer. Anasını ya.
Neyse abla bayağı iyi gidiyoruz şu anda, bitiririz herhalde bu jeni.
Seni geri döndüm.
Bayağı iyi gidiyoruz ya, evet.
İşte abi full o, oturunca şeylere kazanılıyor.
Evet aynen öyle.
Biz adamın ikinci asılışında şey yaptık. Ben güvence bastım ne olur ne olmaz diye. Berat da üstüne aldı.
Ha geldi abi, abla gel abi gel.
Bize geliyor.
Oha.
<laughs> Adam normalde vuramıyor he.
Herif üç yüz altmış derece döndürdü mouse'u.
O bala götü vurdu. Bala göte vurdu he.
Beni yine bıraktı.
Ablan ablayı iyilesin şu.
Ben kendimi heal'lerim.
Aha. Bir daha gidiyor bana. Vallahi bir iki can daha döndürürüm acımam. Palet kalmamış lan. <laughs> Allah. Bıraktı beni. Başka taraflara uçtu.
Bana geliyor. Heal'imi bitirmem lazım yoksa öleceğim. yüzde doksan dokuza kaldı heal'im ya.
Berat bitirir. Biz bunu bitirirsek Berat.
Ojen uzak kaldı. Bana da gidiyorum şimdi oraya. Ayak çantam var. Ayak çantasını bitireceğim Ojen'e. Ben ne gel abla sen sen. Dur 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 dur.
Benim yanımdaki gen çok yüksek.
Enayi. Lan oğlum ya. Abla sen alır mısın abi abiyi?
Alacağım.
Yani gerilemesini durdur önce Jen'in.
Benim
Mert sana güvence basayım, ben onu bitireyim.
Tamam tamam olur.
Oha bu ne?
Oğlum görmedim ya. Oğlum. Ya vuramaz.
Beni indir beraber yapalım Jen'i. Ben bir kere daha sınırım olmasın.
Vuramaz.
Koş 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 koş.
Bu adam hızlı mı koşuyor lan? Abi bu adamda perk var galiba. Bunda kanca kararınca var. Çok hızlı koşuyor. Ojene geliyor. Ojene geliyor. O kalk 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 kalk.
Kaç.
Ay skill check gibi Allah belanı versin ya. Ya bu oyun...
Tam kalkar gelir gelemez ki sikecek. Bizim herif zaten şey temizliyor. Boş totem.
Ya bir de buna şey bastık ya. Bu kaldın üstüne bir de Berat bunun için. Alıyor mu adam seni?
Aldı aldı.
Yani gerilemesini durduralım.
Burada burada adam.
Evet bu orada Mert bitir.
Ya ben öldüm abi. Senin ben an Tövbe estağfurullah. Pardon.
Senin videon.
Video senin video.
Ne bir şey olmaz zaten. Ben keserim orayı da.
Valla ben de bir yerde küfür ettim Berat. Orayı kesersin ya.
Mert direkt buraya gelecek.
Ya.